Güneydoğu'nun en güçlü aşiretlerinden Jirki aşireti intikam yemini etti. Çünkü P K K yine kalleşçe saldırdı. Hakkari'de yaşayan dört çocuk babası Orhan Adıyaman evinden silah zoruyla alınarak öldürüldü. Ortalık karıştı.
Evinden kaçırıldı, uzun namlulu silahlarla öldürüldü. P K K tarafından infaz edildiğini söyleyen ailesi intikam yemini etti.
Kanı yerde kalmayacaktır.
otuz yedi yaşındaki Orhan Adıyaman, Hakkari'nin Oğul köyündeki evinden iddiaya göre P K K'lı teröristler tarafından kaçırılıp acımasızca öldürüldü. Dört evladı yetim kaldı.
Bu savunmasız insanı evinden alarak örgütün gerçek kalaş yüzünü ortaya koymuştur.
Orhan Adıyaman, Jirki aşiretine mensuptu. Akrabası örgütten intikamını alacağız dedi.
Yıllardan beri kendileri de çok iyi biliyorlardı ki Jirki aşiretinden mensuplarını öldürdüğün zaman hiçbir zaman bu intikamı bırakılmamıştır. Bunu da bırakılmayacak.
Adıyaman'ın cenazesi gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Devletimizin yanında olmaya devam edeceğiz.